Kalbi kırık bir sevdakarım. Bir yanım tam bir yanım yarım. Bitmiyor ahuzarım. Belki yok belki varım. Ne haldeyim farkında mısın?
Allah Allah. Oyna bakalım Evacık.
Eski tadım yok artık, durgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
Eski tadım yok artık, durgunum duruldum.
Yaşıyoruz şarkıyı.
Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki
Yoruldum.
ne haldeyim farkında mısın?
Bakar mısın şu gözümün yaşına? Zehir doğrayan var tatlaşıma. Gücüm kalmadı vicdansızın kışına. İzi kaybolmayan, izi kaybolmayan yara gibisin. Daha ne yapayım, tek bildiğim çalışmak. Kolay mı sanıyorsun, kolay mı sanıyorsun şu gurbette alışmak?
Dayanamam.
Garip doğdum, garip doğdum, ister miydim savaşmak? Ulan yokluk alnımdaki kara gibisin. Mevsim hep azan yıllarında, ben hala baharın yolcusu. Yokluğun kollarında hayaller kurdu pusu.
<laughs>
Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık, durgunum duruldu. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
Eski tadım yok artık, Durgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
Eski tadım yok artık, durgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?